Dönemde Recep Tayyip Erdoğan yok. iki bin on dörtte Recep Tayyip Erdoğan yok. Peki yerine kim var?
Sevgili Bartu Bey, bu, burada çok önemli bir e, yine izleyicimiz soruyor. Cumhurbaşkanı acaba uzlaşmacı olabilir mi diyor.
Çok güzel. Tuzağa düşmez halk. Yani soran da kasıtlı e, sormuştur.
Zaten belli.
Yok be.
Esasında sorunun içinde
Ben bir şey söyleyeyim. Kasıtlı sormuştur. Bakın e, her yasa, bakın meclisten
belli. Bartu Bey müsaade istiyorum. Yine önemli gelişmeler var.
yine bir son dakikam var. E, tabii.
Ankara'ya bağlanıyoruz. Mustafa Kaya bizlerle.
Gayet dinamik.
Alo.
Evet Mustafa Kaya, dinliyoruz seni.
Alo. Ay, sesimizi alıyor musunuz? Ses kontrol ses.
Alıyoruz, alıyoruz. Devam et lütfen.
Ha tamam. Ee, evet, Ankara'da gösteriler devam ediyor. Gördüğünüz gibi burası Dikmen, Balgat'a doğru tarafı. Yüzlerce vatandaş buradaydı. Biraz önce Dikmen yolundan yukarıya çıktık. Hemen orada da bin, on binlerce vatandaş Dikmen'den aşağı doğru o bölgeden yürüyordu. Tabii biz size bütün görüntüleri anlayan canlı yayında aktarmaya çalışıyoruz. Bazı yerlerde ne yazık ki üçgen çekmiyor. Ama onları da yarın ana haber, haber bültenlerimizde göreceksiniz. Şimdi gördüğünüz yer Balgat. Bunun gibi Ankara'da yüzlerce yer var diyebiliriz. Şu an itibariyle de yürüyüş halindeyiz. Bütün bu görüntüleri de hepsini canlı canlı izleyeceksiniz. Ulusal Kanal ekranlarında şu an görüyorsunuz. Burası da Balgat'ta yurttaşlar sokaklarda, arabalarda insanlar kornalarını çalıyorlar, destek veriyorlar. Karşıda da görüyorsunuz Tayyip istifa sloganları da duyuluyor. Biz Ankara'da bütün semtlerden bu sesi, bu kararlılığı duyurmaya devam edeceğiz. Ankara'dan şu an aktaracaklarımız bu kadar. Sözü İstanbul'a bırakalım.
Mustafa Kaya teşekkür ediyoruz. Biz de buradan, stüdyodan ben Türker Ertürk, değerli arkadaşlarım e, Bartu Soral ve e, Barış Doster, tüm direnen halkımıza, tüm göstericilere selamlarımızı ve saygılarımızı iletiyorum. Ne diyorsunuz? Tadında bırakmayacaklar galiba.
Programdan sonra da e, biz de orada olacağız.
Ben biraz önce de oradaydım. Tekrar beraber mi gidiyoruz?
Siz de orada olacağız. Şunu söyleyeceğim. E, Soros ne yapmışsa iyi yapmış. İnanılmaz bir birliktelik, inanılmaz bir tepki ve e, halk kesinlikle sonucu almadan içeri girmem diyor. Şimdi bundan sonrasını tartışmamız lazım.
Ben burada hemen bir ek yapayım.
Bu Abdullah Gül'le de ilgili bir konu.
bin dokuz yüz sekiz Jön Türk devrimi ikinci meşrutiyet olduğunda Osmanlı gazeteleri ertesi gün şu manşeti atarlar. İmparatorluk sınırları içerisinde derler. Hiçbir yerde tek bir polisiye vaka, tek bir adi olay gerçekleşmedi. Bakınız, insanlarımız, yurttaşlarımız, halkımızın, ulusumuzun, büyük milletimizin bileşenleri, yurtseverleri bir haftadır sokaktalar.
Tek bir polisiye olay yok aralarında. Tek bir hırsızlık, tek bir kapkaç, tek bir gasp söz konusu değil.
Ama bu ara sanki farklı bir şeyler de duyuyorum.
Milyonlar buluşuyorlar.
Özellikle bazı A T M'lerin tahrip edilmesiyle ilgili. Sanki öyle bir bilgi var mı?
Onunla ilgili onlar tamamen provokatif eğilimler.
İstihbarat geldi.
Onlar tamamen tertip eğilimler.
Öyle değil mi?
Onlar tamamen bu işi marjinalleştirmeye yönelik
Sivil polis
Yani işin
meşru,
o
içinde devlet olabilir değil mi?
evet, tabanını, zeminini, meşrutiyetini sorgulamaya yönelik eylemler.
Barış Bey, sivil polis organizasyonu. Yani bununla ilgili istihbaratım da var. Ee, sivil polisler getiriliyor arabayla, iniyorlar. Arkadaşlar inenleri takip ediyor. İnenler A T M'lere e, saldırıyor. Ama Twitter'da halk o kadar güzel organize oluyor ki halk Twitter'da derhal birbirlerine bilgi geçiyorlar. Şurada on kişi var. Buradan şu geldi. Şuradan e, şu saldırı var.
Yani siz Twitter'ın Allah belasını versin demiyor musunuz?
Hadi. Hayır. Demiyorum.
Ama diyenler var sanki.
Yok, yok sosyal medya hani Tahrir'de ne kadar etkili oldu, Fas'ta, Tunus'ta, Cezayir'de ne kadar devreye girdi, Arap Baharı'ndaki işlevi neydi?
İnanılmaz.
Bu hakikaten kimi iletişim fakültelerinde yüksek lisans ve doktor tezlerine kadar yansıdı. Ama gerçekten bu son olaylarda ana akım medyanın, merkez medyanın sapır sapır dökülmesine koşut olarak bizim sosyal medyamız öyle bir inisiyatif aldı.
Evet. Öyle bir.
Onlardan öyle bir rol çaldı ki hani biraz sinema deyimi kullanırsak gerçekten hem kendi itibarını, varlığını, meşrutiyetini geniş bir zemine, geniş bir tabana yaymayı başardı.
Evet.
Hem gerçekten gençlerimizin onu ne kadar iyi kullandığı, usta kullandığı, sadece hani geyik muhabbeti yapmak için kullanmadığı ortaya çıktı. Hem de bir ideolojik örgütlüğün, bir toplumsal, bir siyasal örgütlüğün aracı olabileceği konusunda rüştünü de ispatladı.
İspatladı. Doğru. Şimdi şunu sordunuz siz. Ee, Cumhurbaşkanı'ndan alınan randevu acaba hareketi zayıflatmak ve bölmek maksatlı mı?
Evet, bu Taksim platformunda almış olduğu.
Olabilir. Şöyle zaten e, Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın bugün açıklamasında bu olayların arkasında yurt dışı mihraklar da var. Hatta Amerika Birleşik Devletleri de var.
Hani şu stratejik ortağımız olan A B D mi?
Ha, stratejik ortağımız olan bize.
Hani, hani model ortaktık?
İşine gel. Şimdi bu laf toplumumuz çok uyanık, duyarlı, olası bir turuncu devrim hareketi mi var diye de herkes dikkat ediyor.
Var var.
Bülent Arınç da bu hassasiyeti kullanarak soru işareti oluşanların,
Ama bu ulusalcıların, ama bu Kemalistlerin, bu cumhuriyetçilerin hassasiyetidir.
doğru ama halkta da oluşan bu hassasiyeti kullanır da ola ki bu hareketi zayıflatabilir miyim çabası içinde olduğu bu açıklamasından anlaşılıyor.
Sevgili arkadaşlar, ilk, ilk programımız ama e, gerçekten Twitter'dan e, siz e,
Yani dış mihraklar da var falan diyor.